Sadatın Karşısında 3 Çeşit İnsan Vardır. Birincisi sadatları sever. Onlara muhibban denir. İkincisi sofi olur. Bir kademe daha var. Eğer kalp aynası çok parlaksa sadatla olan hukuku bir kat daha yukarı çıkar. Hatmesini yapar, virdini çeker, sohbete katılır, rabıtasını da yapar, şeyhini de ziyaret eder. Bir de şeyhinin davasına taraf olur. Taraftır. Önceki anlattığım izan mertebesi kamil olmak için şahsıyla ilgili. Ama iltizam mertebesindeki sofilik o şeyhinin davasının da arkasındadır. Sadatın davasına ortak, dava arkadaşıdır. İşte Halit abi örnek olacak sofilik. Hizmet ehlidir. Karşılığında gördüğünüz gibi almıştır.
Sevdiklerimizle, Sadat-ı Kiram ile birlikte haşreyle ya Rabbi. Bilhassa Halit Günal abimizin ruhuna hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi.